Merhabalar, sevginin sofrasına hoş geldiniz. Harika bir çeşni tarifim var bugün sizlere. Tüm sebzelerimi hazırladım. Geçen yılda çeşni yapmıştım, sebze çeşnisi, tuzot. Onun tarifini de şimdi yukarıda göreceksiniz. Oraya tıklayarak izleyebilirsiniz ya da videonun altına onun da linkini koyarım. Oraya tıklayarak açıklamalar kısmında izleyebilirsiniz. Hatta web sitemde de yazılı. Ayrıca onu da eklerim. Oradan da yazılı olarak görebilirsiniz. Şimdi bu küçük hatırlatmayı yaptıktan sonra malzemelere geçeceğim ama şunu da söylemek istiyorum. Bu sefer biraz farklı yapacağım. Ben bunun bir kısmını yine kuru olarak yapacağım. Güneşte kurutacağım. Kalan kısmını da dondurucuya koyacağım. Dondurucuya çeşni nasıl yapılır, konulur, saklanır sizlere bunu göstermek istedim. Biraz daha malzemelerim bu sefer çeşitli. Bulabildiğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Özgürsünüz bunda, ekleyebilirsiniz. Ama genelde bu malzemelerin dışına çok çıkmamanızı tavsiye ederim. Çünkü tadı bozulabilir. Yemeklerinize farklı kötü bir tat verebilir o zaman da. Şimdi öncelikle soğanımız var. Kuru soğan. Hemen geçen yıl eklememiştim ama bu yıl şöyle 4 diş sarımsak da ekleyeceğim. Hemen 4 tane de kırmızı biber ekleyeceğim. Burada 1,5 kilo kadar havuç var. Onları kullanacağım. Bir tane normal orta boy bir kerevizim var. Bir de burada kereviz sapı var böyle. Tabii ki yapraklısını bulursanız çok daha iyi olur. Bazen bu böyle yapraklı olarak satılıyor. Ondan da yaprağıyla birlikte doğrayarak kullanın kerevizi. Ya da böyle alabilirsiniz kereviz sapı. Burada maydanozum var görmüş olduğunuz gibi. Burada da rezenelerim var. 2 tane taze rezene kullanacağım. Yeşil kısımlarıyla beraber yıkayıp güzelce kullanacağım. Maydanozu sizler için koydum. Ben bu maydanozu kullanmayacağım. Çünkü benim kurutulmuş maydanozum var bolca. Şöyle göstereyim sizlere de. Kendi bahçemden kuruttuğum maydanoz var burada. Bundan kullanacağım. Oldukça çok zaten. Daha henüz yetişiyor da tekrar. Onlardan da kendime kurutacağım zaten. Ayrıca pırasamız var. Şöyle 4-5 tane de pırasa kullanacağım. Şimdi öncelikle ben bunları güzelce bir yıkayacağım. Daha sonrasında soyacağım ve doğrayacağım. Doğrarken sizlere tekrar göstereceğim şimdi. Tüm sebzeleri güzelce yıkadım. Tek tek ayırarak yıkadım böyle. Aynı şekilde pırasaları da tek tek böyle yapraklarını ayırdım ve şu iç kısımlarını, kumlu yerlerini biraz suda beklettikten sonra sirkeli suda, daha sonra da güzelce tek tek yıkadım bunları da. Hepsi hazır. Şimdi doğramaya başlayabiliriz. Soğanları şöyle ince yarım ay şeklinde doğrayabilirsiniz.
Öyle çok küçücük küçücük doğramanıza da gerek yok. Bu kurutacağımız için olacak. Onun için bunları böyle yarım ay doğrayacağım soğanların bir kısmını. Şöyle soğanların doğradığım kısmını hemen küçülteceğim böyle, taneleyeceğim daha doğrusu. Ve dışarıya balkona götürüp temiz bir kağıt yayıp, fırın pişirme kağıdı, onun üzerine bunları yayıp kurutacağım o şekilde. Tüm sebzeleri böyle yapacağım. Doğradıkça götürüp dışarıya sereceğim. Soğanların 7 tanesini buraya ayırdım. Onları dondurulmuş yapacağıma kullanacağım. Bunlar kurutulmuş çeşni için. Şimdi kapya biberleri de aynı şekilde şöyle ince ince kıydıktan sonra küçük küçük doğrayacağım. Şöyle mümkün olduğunca küçük küplere doğrayalım ki hem kolay kurusun hem de yemeğin içinde büyük büyük iri iri olmasın. Kereviz sapını da yine böyle incecik doğradım. Şöyle mümkün olduğunca ince bir şekilde yaparsanız çok daha çabuk kurur. Ne kadar ince? Bu şekilde yapalım, hepsini doğrayalım. Aklıma geldi, hemen kerevizi de göstereyim sizlere diye düşündüm. Rezeneleri falan küçük küçük dilimleyerek önce, daha sonra minik minik aynı kapya biberleri doğradığım gibi doğradım onları da. Pırasaları da aynı şekilde incecik incecik kıydım, doğradım, hazırladım. Şimdi kerevizi göstermek istiyorum. Bunu da böyle ince ince mümkün olduğu kadar dilimleyelim. Yarısını kurutulmuş çeşnide kullanacağım. Şöyle kalan yarısını da diğer buzluk için yapacağım çeşnide kullanacağım. Aynı şekilde bunları da biberler gibi ince ince doğrayacağım öncelikle. Daha sonrasında da minik küpler halinde tekrar doğrayacağım böyle ve bu şekilde çok daha hem çabuk kuruyacak hem de çekerken de makinede toz haline getirirken de daha kolay olacak. Evet, gördüğünüz gibi doğrayacağım onları da şimdi. Bundan sonra da havuçlar var. Havuçları da aynı şekilde böyle ince ince dilimledikten sonra küçük küçük doğrayacağım. Havuçların bir 3-4 tanesini doğradım minik minik. Kalanını da rendenin büyük gözünden geçirerek rendeleyeceğim. Havuçlar sulanmayacağı için bunu yapabiliriz istiyorsanız.
Havucun yarısını hemen hemen ayırdım. Onu buzluk için yapacağıma ekleyeceğim. Bunları hemen yine balkona götürüp seriyorum. Şimdi sıra geldi buzluk için hazırlayacağımız çeşninin malzemelerini doğramaya. Şöyle biraz küçültelim ki mutfak robotunda daha kolay bir şekilde çekilebilsin. İri parçalar halinde biraz zor oluyor çünkü. Aynı şekilde bu sapları da, kereviz saplarını da biraz şöyle küçülteceğim. Şimdi aynı şekilde pırasalarımı da şöyle küçülteceğim. Evet, şimdi makinenin başına geçelim ve hepsini püre haline getirelim. Şimdi doğrama aparatını takıyorum, gördüğünüz gibi bununla püre haline getirebiliriz. Öncelikle içinde zaten havuç vardı. Tekrar havuçları ekleyeceğim. Onları şöyle püre haline getireceğim. Neredeyse maydanoz karıştırmayı unutuyordum. Hemen biraz şöyle içine maydanoz dökeceğim. Şimdi lezzetini arttırmak için ve bozulmasını engellemek için, tabii ki buzlukta duracak ama yine de tatlandırmak için şöyle kaya tuzu, mutlaka salamura tuzu kullanın. 3 yemek kaşığı, 3-4 yemek kaşığı bundan ekleyeceğim. Lütfen sizler kaya tuzu kullanın, iyotlu tuz kullanmayın. 4-5 olacak. Yemeklerime de ona göre daha az tuz kullanacağım. Şöyle içine 1,5 yemek kaşığı da karabiber ekledim. Ve bunu karıştıracağım şimdi. Evet, hazır görmüş olduğunuz gibi şimdi artık kalıplara koyabiliriz.
Görüyorsunuz bayağı kurumuşlar bile. Sularını çekmişler. Burada da öbür küçük havuçlar var. Evet, ertesi gün buzluktan donmuş olan çeşnileri çıkarttım, sebze çeşnilerini. Şimdi bunları buzluk poşetlerine yerleştirdikten sonra tekrar buzluğa kaldıracağım. Şöyle 1 litrelik buzluk poşetlerim var elimde. Kilitli kendinden, onların içine dolduracağım. Öncelikle şöyle çıkartalım. Ne kadar şık görünüyorlar, öyle değil mi? Şekilleri itibariyle de çok hoşlar gerçekten. Lütfen sizler de mutlaka deneyin bu lezzetli güzel tarifi. Yemeklerinize lezzet katın bu güzellikle. Yemeklerin içine bunlardan sadece birer küp attığınız zaman pilavlara, çorbalara veya sebze yemeklerinize ne kadar lezzetlendiğini göreceksiniz. Özellikle bulgur pilavı yaparken mutlaka deneyin. Bakın görün, bana hak vereceksiniz. Gerçekten çok lezzet veriyor bulgur pilavına falan. Pirinç pilavına da öyle. Farklı bir pirinç pilavı yapmak isterseniz bunlardan ekleyebilirsiniz. Şöyle yerleştirdikten sonra biraz ağzını kapatıyorum. İçine bir tane şöyle bir pipet koyuyorum kenarısına ve o pipetten şunu da şöyle getiriyorum iyice. Pipetten havasını alacağım. Hemen çektim pipeti ve sıkıştırdım. Gördüğünüz gibi havası da alınmış oldu böylelikle. Şimdi bir diğerini yapalım, hazırlayalım. Daha bu kadar da bundan biraz daha fazla, bunun 2 katı diyebilirim. Buzlukta henüz koydum. Onlar da donmayı bekliyorlar. Evet, torbalarımın hepsi hazır. Şimdi bunları buzluğa kaldıracağım. Çok çabuk eriyorlar. Daha fazla bekletmeyeceğim. Bunları da bu şekilde içine dizdim. Şöyle.
Doğradığım sebzeler 2 gün içinde kurudular. Şimdi bunları hemen robottan çekeceğim ve toz haline getireceğim. Şimdi isterseniz böyle bu şekilde bu irilikte de elbette kullanabilirsiniz. Ama daha toz haline gelsin, tam bir baharat olarak kullanmak istiyorum derseniz de o zaman bir ince öğütücüden, mesela kahve öğütücüsü gibi bir ince öğütücüden yardım almanız gerekiyor. Ben şimdi kahve öğütücüsüyle bunları tekrar geçireceğim. Bakın daha ince oldu şimdi. Toz haline geldiler neredeyse. Henüz biraz daha bunun kuruması gerekiyor. Fırınladığınız zaman hiç bozulmuyor. Sırf güneş yetmiyor maalesef. Öncesinde şöyle bir düşük ısıda fırında sürmeniz gerekiyor. Bir yarım saat kadar diyebilirim. Mesela bir şeyler pişirdiniz, börek, çörek veya yemek. Fırını kapattınız. Fırın daha sıcak ama bunu bir fırın tepsisine döküp fırına sürebilirsiniz. Fırın soğuyuncaya kadar içinde kalabilir ve daha sonrasında çıkarıp oda ısısında şöyle beklettikten sonra artık bir miktar daha iyice soğuduktan sonra tamamen kavanoza doldurabilirsiniz, tuzla karıştırdıktan sonra tabii ki. Daha o aşamaya da geleceğiz birazdan. 2-3 yemek kaşığı kadar da sizlere kurutulmuş maydanozum olduğunu, onu kullanacağımı söylemiştim. Onu kullandım ama sizler içine en az bir demet, 1,5 demet de maydanoz ekleyebilirsiniz. Şimdi hepsini bir şöyle harmanlayacağım. Bugün ben de fırında yemek yapacağım. Yemek yaptıktan sonra fırını kapatacağım. Kapattıktan sonra biraz sıcaklığı çıktıktan sonra ilk sıcaklığı bunu koyacağım içine. Fırın soğuyuncaya kadar içinde kalacak. Daha sonra tuzlayıp artık kavanozlara doldurabilirim. Evet, sebze çeşnimiz hazır. Şimdi içine tuz da ekleyeceğim. Tabii ki bunu kullanırken tuzlu olduğunu lütfen unutmayın. Ve ona göre tuz miktarını az kullanın. Şöyle 3-3,5 yemek kaşığı dolusu tuz ekledim şimdilik. Şöyle bir karıştırdıktan sonra bakacağım tekrar.
Tamamdır. Toplam 5 yemek kaşığı tuz ekledim. Fırınladım da yemekten sonra fırını kapattım. Yemeğimi pişirdikten sonra fırının içinde dediğim gibi soğuyuncaya kadar fırın beklettim. Daha sonra da tekrar balkona götürdüm böyle. O fırın sıcaklığı şeyi gitti üstünden. Ondan sonra da şimdi tuzladım ve kavanoza dolduralım. Artık bu çok uzun müddet, bir yılı da geçer. Tabii ki kullanacağınız için kalmayacak ama en az bir yıl diyeyim, tazeliğini korur. Fırınladığınız için de hiçbir böceklenme falan söz konusu olmaz. Evet, bir kavanoz dolusu görüyorsunuz, güzel sebze çeşnimiz hazır. Diğerlerini de buzluğa kaldırdım. Şimdi bunları istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Hazırladığınız zaman böyle içinde görüyorsunuz hiçbir katkı maddesi, yabancı madde yok. Evet, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifimde yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Lütfen siz de deneyin. Denedikten sonra da bana yorumlar kısmından yazın fikirlerinizi, görüşlerinizi. Çok mutlu olurum. Ayrıca abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni yapmayı ihmal etmeyin. Abone olduğunuz zaman zili açmayı kesinlikle unutmayın ki videolarımdan haberdar olabilin. Allah'a emanet olun.